Hepinize selam gençler, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte efsane videoda karşınızda arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hypixel'de dueller oynayacağız. Yani Skywars duellerini oynayacağız. İnşallah güzel bir video olur. Bu arada gençler, Hypixel'de benim pingim Craftrise'daki kadar 60 ya da 120 ya da 180 falan filan değil. Benim burada otomatik 12. Hadi en fazla 60. Yani en fazla 20 lan, ne o 60'ı. Haberiniz olsun. Ben burada pingim acayip iyi yani, anlıyor musun? Avusturya'da oturduğumuz için. Biraz Hypixel'de ping güzel yani abiciğim. Lan ver gap'imi. Kardeşim gel. Abi koş. Furkan abi. Hop. Hoppala, işte bu kadar. Your change. Good game yazıyor. He kardeşim, daha önce GG yazıyordu, şimdi good game yazıyor. Kaybetti ya. Aferin. Scott alacağım ben oğlum ya. Paladin ne ya? Hop. Gençler hemen şuradan gidelim. Bu arada kroşeyim gördüğünüz gibi minnacık. Oğlum kılıçtan daha iyi vuruyor lan bu. Hop. Hoppala. Oh mis. Hoppala, şöyle yapalım. Hop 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 hop. Bu ne oğlum? Neyi nereye koyacağımı şaşırdım. Gel kardeşim. It's a draw mı? Kim kazandı lan? Kim kazandı? Anladım abi. Rematch diyor. Gel oğlum. Sana ben bir rematch atalım. Sen madem rematch istiyorsun. Aa, rematch'te şey değiştirme yok deme lan. Abi. Hop. Sana rematch'te gününü göstereceğim sana. GG göstereceğim, GG. Ben sana GG'yi göstereceğim şimdi. İyi bak şimdi. Bakalım bu elde GG diyebilecek mi? O GG'yi senin ağzına alacağım şimdi, iyi izle. Hop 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 hop. Hop, öldük ya. GG diyor. Bir daha rematch at, bir daha rematch at, bir daha rematch at. Bir daha, nasıl açıyor rematch?
Lan oğlum, rematch nasıl satılıyor? Ha, rematch gel. Gel. Doesn't have a rematch. Ayıp günah. Bu arada gençler, garip bir video oldu biliyorum. Ama ben armor'u alacağım ya. Abi hangisi? Benim sevdiğim çok güzel bir kit vardı ya eskiden. Eskiden burada oynarken çok sevdiğim bir kit vardı ya. O kiti bulamıyordum bir türlü. Ama bu kit güzele benziyor lan. Cidden. Baksanıza şey var. Seti güzel yani. Hoppala. Şöyle. Abi bu adamı da yenilmeyeceğim yani. Rahat olabilirsiniz. Yani iğrenç bir kitle oynadığımız için adama yenildik. Abi kitlerimi bile unutmuşum ya. Hop kardeşim gel. Kardeşim ağzına sıçayım senin. Ağzına sıçayım. Taktik de yaptırmıyor ya. Hop al sana taktik. GG yazıyor bir de. Oğlum şu otomatik GG şeyini kullanıyor herhalde. GG yazınca para mı kazanıyorduk lan? <laughs> Para kazanıyorduk galiba. Bir şey kazanıyorduk ama. Neyse setimiz daha iyi olunca daha iyi oldu. Ben bunu sevdim ya. Abicim şöyle kır. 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 Efsanesin. Hop şunu al. Tamam abicim şunu da al. Abi adam full love kullandı. Öldü gördüğünüz gibi daha ilk adam. Kardeşim düş. Düş, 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 düş. Oha lan bu nasıl bir kılıç? Oğlum bundaki kılıç ne böyle? Gördünüz değil mi? 3, 2, 1. Lan hadi. En sonunda. Abi ben başka bir şey kullanayım ya. Champion, Iron Pickaxe, Anvil, Hunt. Şampiyonu kullanacağım ben ya. Oğlum hadi oyuncu gelsin. Oyuncu, oyuncu. Seri, seri, seri. Battaskarey. 90 FPS'e kaldık. Tam 90 FPS sabitlendi bildiğin. Şuradan ben bir FPS sabitlemesi yapacağım ya. Abi 80 FPS'i geçmeyelim 80. Gerek yok yani 80 FPS'i niye geçelim ki? Oğlum bu nasıl bir kılıç? Şaka maka. Böyle kılıç var lan oyunda. Niye kimse söylemiyor? Böyle kılıç var kimse söylemiyor ya. Şaka yapıyorsun değil mi? Oğlum bari bir set çıkaydı ya. Adamsın. Hypixel adamsın oğlum. Hypixel. Pikselsin oğlum. Kroşeyimiz de minnacık kroşeyimiz.
Lan! <laughs> Evet. Ah, evet, yeni bir oyun daha. Gençler, bir oyunda bundan sonra bir oyunda atalım, ondan sonra son olsun abim. Yani daha fazla gerek yok. Bu arada bu elde Crasher'ı kapatalım da Crasher'ı daha güzel görebilin ya. Crasher nerede? Crasher. Ha. Alın, bu daha iyi Crasher. Bu daha güzelmiş lan cidden. Tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Abim şuradan hemen şu aşağı inip ben. Öp. Evet. Lan Allah aşkına 12 pingle oynuyorum. Bu ping bu şey ne ya? Baba baba. Görüyor musun? 12 ping ha. Oraya bilerek öyle bir şey yapmadım. Böyle bir mod falan ayarlamadım orada 12 ping yazsın diye. 12 ping. Ayarlamadım zaten. Niye ayarlayayım öyle bir şey ben? Onu da bilmiyorum. 11 ping alıyorum, 11. 11'e ya azaldı. Hop kardeşim, bu rekt yemeyecektin işte ya. Çok güzel bir rekt yedi ya. Gençler bu ele de oynadık, oyunda şey yapalım. Az ya birazcık daha bir uzasın diye buraya da kesmeyelim. Bu arada size dediğim gibi premium çekişimiz hala devam ediyor. Hala devam ediyor dediğim, daha premium bile veremedik ama 100 abonede e-maili sizin olan, şifresi sizin olan bir premium alacağım size. Bu kadar kolay abim. Ne uğraştırıyorsunuz beni ya? Yapın beni 100 abone. Gelin Discord'uma. Alın premiumunuzu yani. Ne istiyorsunuz benden anlamıyorum ki. 100 abone olalım. Sonra 1000 abone olalım ki daha çok çekiliş yapayım ben ya. Çekiliş istiyorsanız abone olun kardeşim yani. Bu arada yeni bilgisayar almama da az kaldı gençler, haberiniz olsun. Uf, çok az kaldı, çok. İyi para biriktiriyorum buralar, iyi para atıyorum, hayvan gibi para atıyorum. Kardeşim beni gördüğünü biliyorum herhalde, mal değilim. Trevor Rock. Nasıl game over lan? Bir el daha atıyoruz. Game over olamaz. Bu arada <laughs> video 10 dakikaya uzatmaya çalışıyor demeyin. Çünkü ben de 32 aboneyim, öyle bir şey demezsiniz herhalde. Ama gene de diyenleriniz olabilir diye. Oğlum ben ne uğraşayım bir saat anville ya. Anvil veriyorlar ya. Ne yapalım anvil oğlum bu oyunda ya. Skywars diyoruz abi, 2 dakikalık oyunda anvil mi basalım? USG Meetup olsa tamam amına koyayım. Tamam da yani ne bu? Ne anvil sevdası varmış sizde de ya. 33 saniye diyor, hop. Neyse kaybettik. Hemen şuradan bir çıkalım biz. Leaving Queen'e. Neyse boş verin siz onu. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Daha fazla böyle güzel video istiyorsanız aşağıdan video like atmayı ve beni 100 abone yapmayı unutmayın. Neyse o zaman hoşça kalın. Bye bye.